Şimdi trigonometrik oranlar, yani dik üçgende trigonometrik oranlar ve trigonometrik özdeşliklerle devam edelim. Şimdi biz birim çember üzerinde sinüsün ve kosinüsün yerini, tanjant ve kotanjantın yerini bulmayı öğrendik ama bu birim çemberden doğan bazı sonuçlar var, bazı pratikler var. Bunları da hatırlatacağım. Şimdi birim çember üzerinde biz bunu çizdiğimizde, yani alfa açısının e, işte şu O B uzunluğuna kos alfa, A B uzunluğuna da sin alfa diyorduk. Biz normalde dik üçgende oranları da öğrenmiştik aslında çok uzun yıllar önce, yani altı, yedi, sekizinci sınıflardan herhangi birinde, ortaokulda da gördüğünüz. Hatta dokuzuncu sınıfta da görüyorsunuz tekrar bunları. Şimdi üçgeni tabii ki ters çizdim şu an. Buradaki şekliyle alayım size. Şuradaki üçgenin daha geniş haliyle buraya çizelim. Şöyle çizmiş olalım. Şimdi şurası alfa açısı, şurası doksan derece. Şurası birim çember olduğu için yarıçap bir. Şurası yarıçap zaten bir birim. Şurası A, şurası B, şurası O. Buraya X, buraya da Y diyelim. Zaten pardon, burası X, burası Y. Koordinatlarını X, Y olarak verdiği için burası X, burası da Y. Şimdi ben ne biliyorum? O B'nin kosinüs, A B'nin de sinüs olduğunu biliyorum. Aynı zamanda şunu da biliyorum. Açının sinüsü neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. E, kosinüsü komşu dik kenar bölü hipotenüstü. Tanjantı neydi? Tanjant karşı bölü komşuydu. Açının karşısı bölü komşu, karşı dik kenar bölü komşu dik kenarıydı. Kotanjant da o zaman komşu dik kenar bölü karşı dik kenardı. Şimdi buradan bakalım. Bunlar zaten bizim bildiğimiz özdeşliklerdi. Şimdi madem şimdi alfa dedim, x'in daha doğrusu y'nin sin alfa, x'in de kos alfa olduğunu söyledim. Çemberde birim çember. E burada Pisagor bağıntısından x kare artı y kare bir değil miydi? X kim? Kosinüs. Y kim? Sinüs. O zaman birinci özdeşliğimiz sin kare artı kos kare birim çemberden ne gelecek o zaman? bir. Bakın tekrar söylüyorum. X gördüğünüz yere e, şuradaki Pisagor bağıntısından hani x kare artı y kare eşittir bir ya. Kos yazdığınız zaman kos kare, y yerine sin kare, sin yazdığınızda sin kare, kos kare artı sin kare o zaman bir gelecek. Kural bir. İkincisi Tanjant ve kotanjanta gelince ikinci olarak, şimdi ben sin kare artı kos kareyi bir buldum. Tanjant ve kotanjant birbirlerinin çarpma işlemine göre tersleri. O zaman şöyle diyebilirim ben. Tan alfa eşittir bir bölü kot alfa. Ee, kot alfa da eşittir bir bölü tanjant alfa. Çarpma işlemine göre tersleri. E bir de burada içler dışlar çarpımı yaparsanız bakın tan alfa çarpı kotanjant alfa eşittir bir çıkar. Şimdi birincisi sin kare artı kos kare birdir. Tan çarpı kotanjant birdir. Birbirlerinin çarpma işlemine göre tersleri. Bir de tam bu aşamada bizim iki tane daha fonksiyon çeşidimiz var. Trigonometrik fonksiyon. Bunlardan ilki sekant fonksiyonu. Diğeri de kosekant fonksiyonu. Şimdi bizim sekant fonksiyonu dediğimiz şey şu. Kosinüsün, kosinüs fonksiyonunun çarpma işlemine göre tersi. Yani şöyle, sekant alfa eşittir bir bölü kosinüs alfa. Kosekant dediğimizde sinüsün çarpma işlemine göre tersi. Yani kosekant alfa, bunu iki türlü görürsünüz kitaplarda. Bu da kosekant demek. Şu ünlüleri atıp C S C yaz-, yazdığı ifade de kosekant demek. Bu da bir bölü sinüs alfaya eşittir. O zaman e, bunların görüntü kümelerini de yorumlayabilirsiniz. Şimdi sekant fonksiyonu, sinüs ve kosinüs eksi bir ile bir aralığında değer alacaklar ve payda hiçbir zaman sıfır olmayacağı için şöyledir. İkisinin de görüntü kümesi. Burada belirtmiş olayım onu. Eksi sonsuzdan eksi bire kadar değer alırlar. Sonra birden sonsuza kadar değer alırlar. Çünkü sinüs ve kosinüsün sıfır olduğu yerlerde tanımsız olacaklar. Payda sıfır olduğu için. Sekant ve kosekantla ilgili bilgilerimiz de bu kadar. Şimdi dik üçgen kısmını zaten biliyorduk, hatırladık. Bunlar bizim kullanacağımız, yararlanacağımız özdeşliklerimiz ve biz bu özdeşliklerle bakalım nasıl soru çözüyormuşuz. Bu arada, bu arada eksik söylemiş olmayayım. Şunları da belirteyim. Şimdi tanjant karşı bölü komşu ya. Bakın sinüs ve kosinüsün arasında bir bölme işareti atsanız hipotenüsler sadeleşse karşı bölü komşu değil mi? O zaman benim tan alfa dediğim ifade aslında sin alfa bölü kos alfaymış. O zaman e, kotanjant da tanjantın tersiydi. Kotanjant alfa da kos alfa bölü sin alfa demek. Unutmadan bunları da söylemiş olayım çünkü kullanacaksınız. Şunu da hop şöyle kutucuk içerisine alayım. Siz de notlarınızı eklersiniz. Şimdi gelelim örneklere. Şimdi bakın beş sin x eksi cos x sin x artı cos x'e bölününce cevap bir bölü üç çıkıyormuş. O zaman ilk aklıma gelen şey içler dışlar çarpımı. Hemen yapıyorum. on beş tane sinüs x eksi üç tane kosinüs x eşittir sinüs x artı kosinüs x'e. E burada bir düzenleme yaparsam sinüsü bu tarafa atsam ne gelecek? on dört tane sinüs x kosinüs üç cos x'i karşıya attım. Ne geldi? dört tane kosinüs x geldi. Şimdi kotanjantı sormuş, kotanjantı. Kotanjant dediğim şey kosinüs bölü sinüs değil miydi? O zaman ben her tarafı Her tarafı dört tane sinüs x'e bölsem. Bakın şimdi. Buradan dörtleri götürsem, buradan da sin x'leri götürsem. O zaman kosinüs x bölü sinüs x eşittir on dört bölü dört gelse. E bu zaten kotanjant demek. Kotanjant x sadeleştirdiğimizde ne gelecek? yedi bölü iki gelecek. Bu şekilde çözeceksiniz. İkinci soruya bakalım. Sekant eksi tanjant dörtmüş. Sekant artı tanjant neymiş? Şimdi trigonometrik özdeşliklerde şu bilgilerin yanı sıra size çarpanlara ayırmadan bildiğiniz bu iki kare farkı, tam kare küp açılımı falan bunlardan da yararlandıracak. Şimdi herkesin aklına biz sekantı biraz önce öğrenmiştik. Bu bir bölü kostu, tanjant da sin bölü kostu deyip yazıp işlem yapmak gelebilir ama oradan inanılmaz derecede uzatırsınız ve böyle hiç istemeyeceğiniz yerlere gider sonuç. Ben şöyle yapalım diyorum. Şimdi bu sekant artı tanjantı bana sorduğu ifadeye k desem. Bu iki arkadaşı şöyle taraf tarafa bir çarpsam. Sekant alfa eksi tanjant alfa çarpı sekant alfa artı tanjant alfa eşittir dört çarpı k olsa. Şurası benim iki kare farkı özdeşliğim değil mi? O zaman birincinin karesi, ikincinin karesi, şey eksi ikincinin karesi özür dilerim. Eksi tan kare alfa eşittir dört k mı gelecek? O zaman ne yapacağım şimdi? Buradan sonra şunu düşüneceğim. Sekant kare ne demekti sekant kare? bir bölü kos kare alfa. Çünkü sekant bir bölü kos'tu, karesini alırsam bir bölü kos kare. Eksi tanjant ne demekti? Sinüs bölü kos. Karesini alırsam sin kare alfa bölü kos kare alfa eşittir dört k'ymış. Hemen baktım. Buradan ne geliyor diye. Şimdi paydaları aynı olduğu için yukarısı bir eksi sin kare alfa bölü aşağısı kos kare alfa eşittir dört k. Şimdi gençler sin kare artı kos kare neydi? birdi. O zaman bakın şimdi ben buradan şuraya bir ok çekeyim. Sin kare artı kos kare bir ise o zaman bir eksi sin kare alfa yerine götürüp kos kare alfa yazamaz mısın? Bence yazarsın. Şunun yerine ne yazıyorum? Kos kare alfa. E böyle aşağısı da zaten kos kare alfa. E demek ki burası neymiş? Şunlar sadeleşince dört k'yı bir getiriyormuş. O zaman k nedir? bir bölü dört. Yani bu adamın benden istediği sekant artı tanjantın cevabı ne geliyormuş? bir bölü dört geliyormuş. Şimdi ben şuraya bir yere not aldırayım size. İşlem açısından, pratik sağlaması açısından böyle bir şeyle karşılaştığınızda şunu düşünün. bir artı tan kare alfa demek sekant kare alfa demek. Tamam mıdır? Peki acaba bir artı kotanjant kare alfa ne demek?
Bu da o zaman kosekant kare alfa demek. Bunlar da size belki işlemlerde pratik sağlar. Ha, ezbere bilmene gerek var mı? Yok. Zaten sin kare bölü kos kare deyip payda eşitleyip işlem yapabilirsin ama yine de bazı durumlarda hani şu işlemi fazladan yapmamak için size pratik sağlar. Bak buradaki sekant kare yerine bir artı tan kare yazmış olsaydım tan kareler gidecekti. dört K direkt bir gelmiş olacaktı. Uzatmayacaktım. Şimdi gelelim üçüncü örneğimize. İkizkenar üçgen verilmiş. A B ile B C birbirine eşitmiş, sekiz birimmiş. A B altı birimmiş. A H B C'ye dikmiş. Buna göre sin alfa nedir diye soruyor. Şimdi o zaman ben şimdi şuranın doksan olduğunu biliyorsam şuraya da beta desem. Alfa artı beta'yı doksan derece seçmiş olur muyum? Evet olurum. Şimdi bu ikizkenar üçgenin özelliği neydi? Ortak aynı olan kenarların yüksekliklerinin uzunlukları da eşitti. E şimdi o zaman ben şuradan bir dik, gerçi bunu kullanma, bu eşitliği kullanmanıza gerek yok. Çünkü bakın buradan dik indirdiğiniz zaman sekiz, sekiz. İkizkenar, yükseklik, açıortay. E bir de ne olacak? Kenar ortay olacak. Yani hiç aslında eşitliği kullanmanıza gerek kalmayacak. E dolayısıyla biz buna muhteşem dörtlü diyeceğiz. E kenar ortaysa altı birimse bu üçe üç parçalanacak. E süper. O zaman şimdi şuradaki üçgene bir bakar mısınız? Beta, burası beta. Alfa artı beta doksandı. Burası doksan derece. O zaman şuraya kaldı mı alfa? Bana neyi soruyor? Sin alfayı. Sin alfa neydi? Açının karşı kenarı bölü hipotenüs. Demek ki sin alfa neymiş o zaman? üç bölü sekizmiş. Bence gayet hoş da bir soruymuş. Hem geometri bilginizde hem de trigonometri bilginizi birazcık sınadı. Şimdi geldik A B C'de bir kareymiş. O zaman A C karenin köşegeni. Tamam, burada sıkıntı yok. yedi tane A E'yi E C'ye eşit vermiş. Buna göre de tan alfa nedir diye sormuş. E şimdi gençler karenin, kareyle ilgili bildiğim bir özellik vardı. Köşegenleri birbirini dik kesiyordu. Yani A C ve B D birbirini dik kesiyordu. Bir de bunlar birbirlerini ortalıyorlardı. Şuralar hep doksan derece. Bir de bunlar birbirlerine eşitti. Yani atıyorum burası neyse, burası beş ise bu uzunluk da beşti. Ya da burası beş ise burası da beşti şeklinde. Şimdi ben K'larla falan uğraşmak istemediğim için diyorum ki A E uzunluğu bir olsun. Bu durumda E C uzunluğu yedi olur. Dolayısıyla benim kare şey, karemin köşegen uzunluğu toplam sekiz birim olacak. E karemin köşegen uzunluğu sekiz ise ikiye bölüneceği için burası dört birim, burası da dört birim olacak. Ben A E'yi bir aldığım için buraya ne kalacak o zaman? üç. E burası dört ise köşegenler eşitti. Demek ki şurası da dört. E şimdi şuradaki üçgene bir bakın. Dik üçgene. üç, dört ne üçgeni? beş üçgeni. Neyi soruyor? Tan alfayı. beşe de gerek yokmuş. Karşısı, açının karşısı bölü komşusundan. Bakın şimdi ben onu şuraya alayım siz rahat görün diye.
Şöyle ya, şurası alfa. Burayı dört bulduk, burayı üç bulduk. Bakın açının karşısı dört, şurası doksan derece. E komşusu da üç olduğuna göre tan alfa ne gelecek buradan? dört bölü üç gelecek. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Eş birim kare, karelerden oluşmuş. Bu tarz sorular gördüğümüzde aklımıza açı taşımak gelecek. Neden? Şimdi bakın. Eş birim karelerden oluştuğu için ben bu karelerin her birinin kenar uzunluklarını bir kabul edebilirim. İstersen iki kabul etsen bilirsin. Fark etmez. Karenin e, kenar uzunluğunun tamamı bir. Şimdi ben tan beta'yı bulmaya çalışıyorum. Bakın tam nerede kesmiş? Şurada. Peki ben şu uzunluğu bulabilir miyim? Bulamam. Ne yapacağım o zaman? Açı taşıyacağım. Peki nasıl taşıyacağız? Şöyle düşüneceğiz. Şimdi önce mesela Z kuralını gördünüz hemen. Bak. Elimi takip ettiğinizde Z kuralından burası ne gelecek şurası? Alfa açısı gelecek. Burada sıkıntı yok. Peki bir, bir yerden de beta'yı çekmeye çalışalım. Gördüm. Yine Z kuralı. Bakın şimdi elimi takip edin. Gördünüz mü? O zaman burası ne? Beta. Alfa artı beta neymiş? doksan dereceymiş. O zaman ben şimdi buraya alfa dediysem, bak burası da alfaydı. O zaman şurası ne? Beta değil mi alfa artı beta madem doksan? Süper. Şimdi tan alfayı bulacağım. Nereden bulacağım tan alfayı? Şu üçgenden. Bakın. Şurası iki birim. Burası da üç birim. Tanjant karşı bölü komşuydu. O zaman tan alfa iki bölü üç. Artı. Beta'yı nereden bulacağım? Yine aynı üçgenden. Bu sefer açının karşısı üç, komşusu iki. Bu da üç bölü iki. Ve toplamlarını istemiş. Bir payda eşitlersiniz. Bunu iki ile bunu üç ile. Yani dört artı dokuz bölü altıdan on üç bölü altı geliyormuş sorunun cevabı. Geldim bir diğer soruma. İpucu, sorunun içerisinde üçgen geçiyorsa üçgen çiz istiyordur. A B C üçgen dediğine göre ben de onu kırmıyorum. Hemen şuraya bir tane A B C üçgeni yapıştırıyorum. Kenar uzunlukları da sırasıyla A, A B C'ymiş. Yani A'nın gördüğü kenar A, B'nin gördüğü kenar B, C'nin gördüğü kenar da C'ymiş. Şimdi dikkat edin. A çarpı cos C, C çarpı cos A. Yani şu açının e, şu açının kosinüsüyle bu açının kosinüsü lazım. Yani bu ikisine ortak olacak bir yükseklik, bir diklik lazım bana. Dik üçgen olmadan hesaplayamam sinüsü kosinüsü. Dolayısıyla ben diyorum ki şuradan bir dik indireyim. Şimdi bunun ikizkenar ya da eşkenar olduğunu bilmediğim için ikiye bölüyor falan demeyeceğim. Ben diyeceğim ki şurası x olsun. Şunun da tamamı b'ydi ya. O zaman burası da b eksi x olsun. Tamam. Şimdi a çarpı cos c. Şimdi C açısı şurası. Cos C dediğim şey ne? Açının komşusu bölü hipotenüs. Yani B eksi x bölü A mı? Şunu da maviyle yazayım. A çarpı cos C komşu bölü hipotenüs. Yani B eksi x bölü A. Artı C çarpı dedi. Cos A'ya bakıyorum. A açısı burası. Açının kosinüsü yine komşusu, şurası dik. Komşusu bölü hipotenüs değil mi? Yani ne gelecek? X bölü C gelecek. E şimdi ben bu ifadeyi düzenlersem A'lar ve C'ler gidecek. Yani ne gelecek? B eksi x artı X'ten direkt B gelmiş olacak. Sorulara yaklaşım şeklimiz bu şekilde olacak. Yani biz direkt buradaki özdeşliklerden yararlanacağız ve e, hemen çözemiyorum diye sakın panikleme, panikleme falan yapmayın. Bol bol soru çözdükçe zaten gelişecek. Merak etmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz.